Informatie minder doorslaggevend zijn als
Bu yıl birincisi düzenlenen ve Türk müteşebbislerin kurduğu başarılı eğitim kurumlarının başında gelen Lucerna Koleji'nin de dahil olduğu Flaman Olimpiyat Derneği tarafından organize edilen Sosyal Bilimler Olimpiyadı, önceki gün Brüksel'de H U B Üniversitesi'nin kampüsünde yapıldı. Türk ve Belçikalı çok sayıda seçkin davetli topluluğunun katıldığı olimpiyatlarda Belçika'nın farklı şehirlerinden gelen orta son sınıf öğrencileri kıyasıya yarıştı.
In beide groepen en de interactie tussen de.
Flaman Olimpiyat Dernek Başkanı Mete Öztürk açılış konuşmasında daha önceden hazırladıkları bilim ve matematik olimpiyatlarının yanı sıra ilk kez sosyal bilimler alanında bir yarışma düzenlemekten duydukları memnuniyeti dile getirdi. Büyük finalde Bart van Poeck okulda zorbalık temalı sunumuyla jürinin takdirini kazandı ve birincilik ödülüne layık görüldü. Poeck ödülünü Flaman Parlamento Başkanı Jan Peummans'ın elinden aldı. Türklere hakaret olarak algılanan sözlerinin ardından Türk toplumuyla arasını düzelten Flaman Meclis Başkanı Jan Peummans'ın onur konuğu olarak katıldığı programda organizasyona duyduğu hayranlığı şu sözlerle dile getirdi.
Nu, eerst en vooral uh, schitterend georganiseerd. Ik vond het eigenlijk heel professioneel. En ten tweede, ik was aangenaam verrast dat er zoveel,
Öncelikle harika bir organizasyondu. Çok profesyonelce buldum. İkinci olarak bu kadar geniş katılımcı bir yarışma olması beni doğrusu şaşırttı. Lucerna Kolejleri Genel Müdürü'ne tebriklerimi sundum. Biz de parlamentoda her yıl Avrupa bağlamında bir şeyler organize ediyoruz. Okullardan bu kadar katılım olmuyor bizde. Burada onca okuldan katılım sağlanmasının arkasında sihirli formülü bilmek isterim dedi.
dat er zoveel uh, zesde, zesdejaars hè, van het uh, middelbaar onderwijs, zoveel uh, voorstellen.
Federal Milletvekili ve Flaman Yeşiller Grup Başkanı Meyrem Almacı ise Türk asıllı gençlerimiz ya da yabancı asıllıların eğitim konusuna genelde negatif bir bakış açısı var.
Percepsiyon var. Bugün biz çok pozitif bir şekilde bu konu üzerinde bu faaliyetle bir değişik yapabildik ve kendimizi ve Türk toplumu olsun, yabancı gençlerimize eğitim katılımı olsun, kendimizi çok pozitif bir şekilde tanıtabildik ve iki toplum arasında bir köprü kurabildik.
Bugün burada iki toplum arasında bilimsel bir köprü kuruldu dedi.
Bu benim için çok önemli, inanılmaz büyük bir önemi var toplumumuz için ve gençlerimiz için.
Yarışma Katolik Leuven Üniversitesi, Gent Üniversitesi, Anvers Üniversitesi, Brüksel Serbest Üniversitesi ve Hasselt Üniversitesi gibi Avrupa genelinde hatırı sayılır üniversitelerin sponsorluğunda gerçekleştirildi.